Cümleten selamünaleyküm. Şimdi bu akşam bitkilerimize mikrobiyal canlı gübre vereceğiz. Bu bizim kendi yaptığımız mikrobiyal gübremiz. Bunda canlı bakteriler var. Şimdi bundan bir miktar koyuyoruz. Şimdi biz bunu tabi devamlı yaptığımız için artık alıştık şöyle. Şu kadar yeterli. Bunun içerisindeki canlı bakteriler daha aktif olsun, hızlı çalışsınlar diye bunlara enerji olarak da melas, şilempe veya şeker de olabilir. Ben melasla şilempe karışımı veriyorum şöyle. Bu, bunun içerisindeki canlı bakterileri daha aktif hale getiriyor, daha hızlandırıyor ve çoğaltıyor aynı zamanda. Ve bu melas ve şilempe de organik maddece de oldukça fazla, zengin. Şimdi bunu bu şekilde karıştırdık. Bunu bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz. İçerisine biraz da laktik asit. Biraz da şöyle laktik asit koyuyoruz. Bu da bizim yine kendi yaptığımız humik asit. Biraz da humik asit koyuyoruz. Ve bunu bir on beş yirmi dakika bu şekilde bekletiyoruz. Şöyle. Bunlar içerisindeki bakteriler hızla çoğalacak ve biz bunu yirmi dakika sonra bahçede uygulayacağız. Evet, şu anda bu hazırladığımız canlı bakterilerimizi bu gübre bidonumuza döküyoruz.
Evet, bu iki yüz yirmi litrelik bir bidon. Biz buna yaklaşık yüz elli litre civarında bir gübre solüsyonu hazırladık mı bize yetiyor bu. Bizim bahçemize yetiyor. Bu şekilde. Şu anda da hemen hemen iki yüz elli litre civarında bir suyumuz var. Evet, bu bizim dalgıç motorumuz. Şöyle şu anda çalışıyor. Gübrelemeyi biz motorla yapıyoruz. Bu bize yeterli oluyor zaten. Şimdi bu biraz hortumlarda olsun. Evet, bu canlı bakteri e, gübresi uygulamasını biz bu şekilde hem yapraktan hem topraktan, yani aynı anda hem yapraktan hem topraktan yapıyoruz bu şekilde. Ve bunu hemen hemen haftada bir, on günde bir, bazen on beş günde bir bunu bu şekilde uyguluyoruz. Yani ve gayet de başarılı, gayet de güzel. Yani mikroorganizmalarımız, canlı bakterilerimiz gayet güzel çalışıyorlar. Evet, hava yağmur yağacak diye bunu yağmurdan önce yapmak daha iyi. Bu üzerine de yağmur yağdığı zaman daha iyi toprakla karışıyor. Bakteriler daha iyi çalışıyor toprakta. Evet, bunu biz bütün sebzelerde, meyvelerde, her şeyde hemen hemen kullanıyoruz. Bu maydanozlar, burada dereotları vardı. Onları dün yeni biçtik. Burada ay çekirdekleri var. Şöyle mısır, böyle böğürtlenler.
Evet, burada şöyle salatalık var. İki adet. Burada patlıcan ve yine domatesler. Bunlar da fasulyelerimiz. Fasulye derken bunlar oturak barbunya diye geçiyor. Tohumlarını bu sene yeni aldık. Bakalım nasıl olacak. Ama gelişmeleri, büyümeleri gayet güzel. Hatta çiçek açmaya bile başladılar. Şöyle çiçekleri görünüyor. Domateslerde de domatesler şöyle olmaya başladı. Şöyle ahududular var. Ahududularımız oldu. Evet, burada yine farklı bir e, deneme yapıyoruz. Buradaki e, biber ve domateslerde. Onların da son halleri bu şekilde. Yine burada da aynı şekilde. Evet, burada da böyle kavunlarımız var. Şöyle. Ve şunlar da bamya. Evet, bamyalar gayet güzel çıktılar. Bunlar karpuz. Karpuzları fide olarak ektik ama fide olarak ekilmemesi gerekiyormuş. Biz fide olarak ektik ama biraz yavaş gelişmeleri.
Evet, buraya çimenlerin içerisine ektiğimiz domatesler, yani gelişmelerinde bir sıkıntı yok. Gayet iyi gelişme gösteriyorlar şu ana kadar. Şöyle kenarıya birkaç tane de mısır ektik ama mısırları biz fide olarak başka yerden söküp buraya ektik. Yani mısır fide olarak pek olacak gibi görünmüyor açıkçası. Bunlar da domates şekil. Çimenlerin içerisinde bunlar. Şurada da var bir tane. Şurada iki tane patlıcan var. Evet, burada bunlar patlıcan. Bunları en son ekmiştik. Gelişmeleri şu an için gayet güzel. Evet, yağmur geldi gelecek. Evet, şu aşağı tarafta şurada fasulyelerimiz var. Bunların da gelişmesi gayet güzel sayılır. Şu şekil. Bunlar e, kuru fasulye. Bunları ipe dizdik. Şöyle ceviz ağacına iplere bağladık. Evet, bahçenin genel hali bu şekil. Yani mikrobiyal canlı gübre uygulamasında bu şekilde yapıyoruz. on günde bir, on beş günde bir. Ve bayağı da e, memnunuz. Evet. Son durum bu şekil.